Hepinize merhabalar. Kanalıma, yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Başak Burçları. 2020 yılının genel yüzeysel bir falı olacak bu. Aylara göre tek tek zaten çekerim biliyorsunuz. Hani elimden geldiğince atmaya çalışıyorum her ne kadar Başaklar nerede kaldı diye sorsanız da. 2020 yılının sizlere sağlık, saygı, sevgi, aşk, bolluk, bereket, çocuk, çocuk isteyene çocuk, evlilik isteyene evlilik getirmesi dileğiyle. Aslında nasıl dua ederseniz, ne dilerseniz, nasıl sözcükler kullanırsanız hayatınızı ona göre inşa edersiniz. Yani her gün mutsuz ve negatif uyanırsak, her gün böyle olumsuz bakarsak hayata, zaten hayatımız ona göre şekillenir. Ama umutla bakarsak Yaradan'ın da hoşuna gider ve der ki evet kulum şükrediyor, şükürdar bir kulum var ve bu yüzden ben ona daha fazlasını vermeliyim. Daha fazlasını hak ediyor diye Yaradan da bize güzel bir hayat sunar. Çünkü bu kadar güzel bir dünyada yaşarken öyle bakarsak öyle görürüz. Tabii ki olumsuzluklar var ancak ona göre bir hayat yaşamış oluruz. Sevgili Başaklar, fincanımızın dış kısmına göz atacak olursak bakın. Sanki karşınızda dili böyle dışarıya çıkmış. Ve kıskacı olan, dili uzun, kötü, tam kötü değil ama aklından zoru mu var diye düşündüğünüz biriyle mücadele etmekten yorulmuşsunuz. Siz de gözükmüyorsunuz bakın. Artık o kişiyle uğraşmaktan silinip gittiğinizi düşünüyorsunuz. Daha doğrusu öyle gözükmek istiyor olabilirsiniz. Ortalarda gözükmek istemiyor olabilirsiniz. Çok dikkat çekmek istemiyor olabilirsiniz. İşlerinizi böyle sessiz sakin yürütüp bedeninizi, sağlığınızı, güzelliğinizi, işte cildinizle alakalı, saçınızla, ne bileyim bedeninize verdiğiniz değerle, başka türlü donattığınız, bedeninizi donattığınız, ruhunuzu donattığınız birçok işi gizli yapıyorsunuz. Hani gösterdiğinizin de altında daha saklı şeyler olabilir. Yani güzel anlamda. Ama karşı tarafla uğraşmaktan artık görünmek istemiyorsunuz. Bu partner olabilir, dünür olabilir, arkadaş olabilir, sevmediğiniz biri olabilir ya da mecburen maruz kaldığınız biri olabilir. Onun karşısında artık gücünüz kalmamış sevgili Başaklar.
Evet, sanki yeni yıl dendiğinde bazen ümit ışığı doluyor içinize. Bazen de keşke hiç Başak Burcu olmasaydım. İşte mutsuzum, kuruntuluyum, kaygılıyım ve şanssızım dediğinizi duyar gibiyim. Genelde bunlar size aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bu durumu avantaja çevirebilirsiniz. Belki kendinize faydalı olmadığınızı düşünüyorsunuz ama çok faydalı, hayırlı evlatlar yetiştirmiş olabilirsiniz. Belki bir iş yeri sahibi olmanıza neden olmuştur bu özellikleriniz. Belki birçok insana örnek olmuşsunuzdur. Kim bilir bilmediğiniz ne güzel özelliklere sahipsinizdir sevgili Başaklar. O yüzden yeni yılda imtihan olacağınız şeyler nedir? Her zamanki gibi sağlığınız, çocuklarınız, eşiniz, sevgiliniz, işte hayatınızda bulunan insanlar ve bulunmayan insanlara karşı olan sorumluluğunuz, hayvanlara karşı, insanlara karşı, dünyaya karşı, yaşadığımız memlekete, ülkeye karşı olan sorumluluklarınızla imtihan edilirsiniz. Öncelikle bunları göz önünde bulundurarak yeni bir yıla giriş yapmanızı dilerim. Yeni yılda da kazanacağınız gelirler, belki çok ümitli değilsiniz bu konuda. Belki de çok farklı başlıklarla ilgileniyorsunuz. Mesela sağlığınızla ilgilenebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Yeni yılda ben sağlığıma değer vereceğim. Artık bunca yıl kendimi ihmal ettim. Görüntüme değer vereceğim. Para umurumda bile değil diyebilirsiniz. Bu da sizin zorluk yaşamanıza neden olur. Eğer elinize harçlıklarınız geçiyorsa, yani böyle ne bileyim ya da kazancınız, maaşınız varsa, bir yerden geliriniz varsa bunları bir kısmını bunların harcayıp bir kısmını yastık altı yapmanızı öneririm. Zira uzun vadede işinize yarayacak. İlişkinizi bir türlü yerine oturtamadıysanız, belki sıkılmış, bıkmışsınızdır. Ben bu evliliği bir türlü oturtamıyorum, bu kadar çaba sarf ettim, yeter be deyip ayrılma ihtimaliniz olabilir. Ancak ayrılmak kolay, çok basit. Ama emek verdiğiniz ilişkiye biraz daha zaman harcayarak, destek alarak, uzmanlardan destek alarak olabilir. Bir uzman görüşüyle, illa düzenli psikoloğa gidin, aile terapistine gidin demiyorum. Bir kere bile olsa tavsiye almanız şekillenmenize yeterlidir. <coughs> Dejavu mu yaşıyorum diyeceğiniz bir yıl gibi gözüküyor sizler için. Geçmişle aynı şeyleri yaşayacaksınız. Zaten hani çok büyük radikal kararlar almadığımız müddetçe geçen senenin aynısını yaşarız ya da bir önceki senenin aynısını yaşarız. Hani radikal karar nedir? Gerçek manada tamamen hayatımı siliyorum ve gidip yepyeni bir hayat yaşayacağım dediğiniz zaman çok farklı bir hayat yaşarsınız. Ama bir Yerinizi değiştiremeyen bir burçsunuz. Memleket değiştirmeye korkan bir burçsunuz. Hani böyle alışkanlıklarınızdan kopamayan bir burçsunuz. Hani yükseleniniz ya da aldığınız açılar neyse onlardan etkilenmiyorsanız çok zor koparsınız bulunduğunuz yerden. Ve bu yüzden çok büyük kararlar alamazsanız 2020 yılı da bir önceki senenin 2019'un aynısı gibi geçer. Sağlığınızla uğraşırsınız, mutsuz olursunuz, kaygılı olursunuz, takıntılı olursunuz. Ama artık ben yepyeni bir insan olmak istiyorum dediğiniz zamanlarda kararınızın arkasında olun. Ve gerçekten artık sağlığınıza değer verin, güzelliğinize, görüntünüze, kilonuza, kan değerlerinize, ondan sonra geçmişe olan takıntılarınıza, hepsine bir dur deyin ve artık bir şekilde önünüzü, yaşayacağınız ömür ne kadarsa onu güzel, sağlıklı ve değerli yaşayın sevgili Başaklar. Bu karar kendi elinizde. İşte aniden belki de çok güzel bir haber alacaksınız. Kendinizle alakalı olabilir. Ne bileyim, hiç beklemediğiniz bir yerden bir, belki de ne bileyim aileyle ilgili olabilir ama size de yansıyacağı için hani şöyle düşünebilirsiniz. Ha ailemin başına güzel bir şey gelmiş, ha benim gelmiş diye düşüneceğiniz için çok da fark etmeyecek sizin için. Yeter ki çocuklarınız, aileniz mutlu ve bir arada olsun. Bu sizin için yeterlidir. Evet. Evliliğiniz için bol bol dualar edin. İç sesinizi, huzurunuzu, kalbinizi dinleyin. Yaradana, yani kendi kendinize sorun, sorgulayın. Aralık ayında zaten sorgulama ayı ama 2020 yılı sorgulamalarımızın, yaşadıklarımızın ve yaşadığınız acılardan, tecrübelerden geçtiğiniz bir yılın neticesinde aldığınız kararların üzerine inşa edeceğiniz hayattır. Yeni bir yıldan beklentiniz neyse ona göre bir anda mesela ayın belli günlerinde enerjiniz düşük olacaktır. Belli günlerinde yüksek olacaktır. İşte yüksek olduğu günlerde boşa zaman harcamamaya dikkat edin. İşte böyle kendinize ait zaman yaratın. Kendinizle mutlu olmaya bakın. Onun dışında çok fazla alışveriş yapıyorsanız, çok fazla zamanınızı işte herhangi bir şeye akıtıyorsanız, o noktaya kanalize ediyorsanız bir düşünün. Doğru mu yapıyorum? Acaba çevremdeki insanların hayatlarını nasıl etkiliyorum? Kodluyor muyum? Ne bileyim çocuğumun alışkanlıklarını ben mi kodluyorum yoksa kendisi olmasına izin veriyor muyum? Eşimin hayatını ben mi kodluyorum yoksa benliğinden vazgeçmesine mi neden oluyorum? Ya da çocuklarımın, kocamın, işte ne dedik, anne babamın mesela Yani bir başak olarak çok güçlüsünüzdür. Dediğinizi yaptırmaya çalışırsınız. Yaptıramasanız da etki bırakırsınız. Bu yüzden çevrenizdeki insanların hayatlarına dokunduğunuzu unutmayın. Hepimiz için bu geçerli. Bu kodlamaların çocuğunuza değil, çocuğunuzun çocuğuna ve onun da çocuğuna böyle atalardan gelen bir kodlama olduğunu unutmayın. O yüzden ne öğretirseniz, beslenme alışkanlıkları, karakter, kişilik ne olursa olsun evladınıza ne öğrettiyseniz bu böyle nesilden nesile aktarılacaktır. O yüzden kendi bildiğiniz doğruları tamamen doğru kabul etmeyip birazcık araştırmaya girin yeni yılda ve kendinizi ona göre geliştirmenizi dilerim. Tabii ki birçok insana göre çok gelişmiş duyularınız var. Mesela belki altıncı gözünüz, altıncı hissiniz pardon, çok fazla gelişmiş ve birçok şeyi önceden hissedebilenleriniz vardır bir başak olarak. Bu yüzden bunu avantaja çevirebilirsiniz. Yani tamamen at gözlükleriyle bakmayın, biraz daha genişletin ufkunuzu çünkü buna müsaitsiniz. Potansiyelinizi lütfen yok saymayın. 2020 yılında aslında olay şu, biliyor musunuz? Her ay Ocak'tan Aralık'a kadar tüm burçların özellikleri sizlere sirayet ediyor. Yaşadıkları sizlere etki ediyor. Yani bunların etkilerini takip ederseniz aşk, sağlık, kariyer, çocuk bunların hepsini etkiliyor. Mesela Ocak ayına girerseniz çok çalışkan, kurallarına bağlı, inatçı olursunuz. İşte ne bileyim Mart'a girerseniz balık biraz daha duygusaldır, işkoliktir, biraz daha parayla alakalı tutumluluk yönleri vardır. Yani böyle yastık altı yapmayı falan sever. Böyle olursunuz. Ne bileyim koç olursanız, koç yani daha doğrusu Nisan'a girdiğimizde koçtan etkileniriz. İnatçı, hırs, sinirli yani tarafları vardır ve güzel tarafları da vardır. Nedir? Hani her ayın ne demek istiyorum? Tek tek anlatıp da zaman kaybetmeyelim şimdi. Çok da başınızı ağrıtmayayım. Her ayın burcunun özellikleri bizlere sirayet ediyor. Bunu 2020 yılında dinleyip araştırabilirsiniz. Onun dışında ne dedik? İlişkiniz oturmuşsa evlenebilirsiniz dedik. Eğer evliliğinizle alakalı soru işaretleriniz varsa bununla imtihan edilirsiniz. Sağlığınızla ilgili ihmal ettiğiniz sıkıntılarınız varsa bununla imtihan edilirsiniz. Ne bileyim belki bir yerlerinizin mesela kan değerlerinizi bilmiyorsunuzdur. Sürekli işte başınız ağrıyordur, su içmiyorsunuzdur, neyim var diyorsunuzdur, benim bir yerim ağrıyor. Hani tek tek başka türlü takıntılarınıza kafanızı dağıtacağınız, yani ufak ufak ayrıntıları göz önünde bulundurursanız olayları çözümleyeceksiniz. Onu söylemek istiyorum.
2020 yılının sizlere sağlık, huzur, aşk, bolluk, bereket getirmesi dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.